Bugün tartışma oluyor ve bugün işte anayasaya aykırı olacak. Ana, e peki oy birliğiyle alsaydık ki alma ihtimali vardı. Ne olacaktı? Anayasaya aykırı olmayacak mıydı? Yani, ha.
Toparlayalım Sayın Başbakan,
Dolayısıyla
İzin, ama burada
toparlayalım.
arkadaşlar, hayır hayır hayır, yok, isim vermiyorum katiyetle.
zan altında kalmamak adına Faiz Bey izin verirseniz. Hayır, isim değil. Benim size söylediğim şey şuydu.
Yani evet, evet.
Bu oy birliğiyle anayasayı ihlal etmek anlamına gelir.
Tamam.
Aynen bu cümleyi size söylediğimi biliyorsunuz değil mi?
Tamam. Peki. Tamam. Evet. Oy birliğiyle anayasayı ihlal edecektik. Ee, oy çokluğuyla ihlal ediyoruz şu anda. Ee, aradaki fark bu.
Kendi genel başkanınız ve başbakan bu kürsüden anayasanın evet ihlal edileceğini ve bunun bilincinde olduğumuzu ifade etti kendisi.
Hayır hayır.
Hayır,
Bak gene
Hiç, hiç öyle bir şey. Ben
söylediniz efendim.
gene gene yanlış
öyle, öyle bir şey yok.
Bunlar konuşuyor.
konuşuyorsun.
Hayır, siz bütün konuşmalarınızda
Gene yanlış konuşuyorsun. Ben tam bir dakika ama yok
Sayın Başkan
aldınız mı görüş?
bu artık yeter.
soru soracağını söyledi.
Yeter.
Suçlama soru sorulsun ya da ya da
Yanlış konuşuyorsun. Bak bu olur mu?
Oy çokluğuyla
Ha.
kürsüden inin Özdemir Bey.
ihlal edecektik dedi.
Söylediğim şu.
Hayır, kayıtlarda var efendim.
Söylediğim bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika böyle bir dakika. Söylediğim şu, tekrarlıyorum. Parti başkanlarıyla toplandık. Dedik ki böyle bir kararı birlikte karar verebilir miyiz? Oy birliği olursa olabilir. Oy birliği olmazsa olmaz dendi. O kadar. Ben bir şey söylemedim. Oy birliğiyle anayasayı ihlal edecektik. Ee, oy çokluğuyla ihlal ediyoruz şu anda. Ee, aradaki fark bu. Nerede çıktı bu? Olmaz ya bu kadar da suçlama.
Hayır.
Bu kadar abuk sabuk suçlama olmaz. Oy birliğiyle anayasayı ihlal edecektik. Ee, oy çokluğuyla ihlal ediyoruz şu anda. Ee, aradaki fark bu.